Aralık 1963'te iki erkek öğrenci okuldaki fen bilgisi projesi için ne kadar süreyle uyanık kalacaklarını denemeye karar verdi. Bu deneyin amacı uykusuzluk halinde beyinde olup bitenlere ışık tutmak içindir. İnsanların sürekli ağzında olan uykusuzluk insanı hasta eder teorisinin gerçek olup olmadığını test etmek için riskli bir işe kalkışırlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. 1963 yılının son günlerinde Amerika'da radyoda Beach Boys grubu dinleniyor. ABD Vietnam Savaşı'na müdahil oluyor, öğrenciler Noel tatiline giriyorken iki lise öğrencisi genç erkek de bütün dikkatleri üzerlerine toplayacak bir deneye başlıyordu. Bu deney 8 Ocak 1964'te sona erdiğinde 17 yaşındaki Randy Gardner 11 gün 25 dakika uyanık kalmayı başarmıştı. Ne kadar uyanık kalınabileceğini kendileri üzerinde deneme fikrini fen bilgisi dersinde bir proje için lise öğrencisi Bruce McAllister ortaya atmış ve arkadaşı Randy ile bu işe girişmişti. O dönem en uzun süre uyanık kalma rekoru Honolulu'dan birine aitti ve bu kişi 260 saat, yani neredeyse 11 gün uyanık kalmayı başarmıştı. Uykusuzluğun bilişsel beceriler üzerindeki etkisini basketbol oyunu üzerinde gözlemeye amaçlıyorlardı. Kura sonucunda Randy'nin uyumaması, Bruce'un da gözlem yapması kararlaştırılmıştı. Deneyle ilgili yerel gazetede çıkan haber üzerine Stanford Üniversitesi'nde uyku üzerine araştırma yapan William Dement de olaya dahil oldu. Bu gelişme Randy'nin ailesini biraz rahatlatmıştı. Şimdi profesör olan Dement, 1964'te uyku konusundaki araştırmalara yeni başlamıştı ve belki de uyku konusunda araştırma yapan tek insandım. Randy'nin ailesi bu deneyin ona zarar vermesinden korkuyordu. Uzun süre uykusuz kalmanın ölüme yol açıp açmayacağı sorusu tartışılıyordu, diyor. Kedilerin 15 gün boyunca uyutulmadığı bir deneyde hayvanlar sonunda ölmüş, uykusuzluğun mu yoksa stres veya kimyasal maddelerin mi asıl neden olduğu konusunda tartışmalar gündeme gelmişti. Dement deneye katıldığında Randy hala canlılığını koruyordu. Ama günler geçtikçe üzerinde yapılan deneyler beklenmedik sonuçlar ortaya çıkardı. Tat, koku ve işitme duyular teste tabi tutulmuş, bir süre sonra bilişsel ve duyumsal becerilerin etkilendiği görülmüştü. Randy bazı kokulara tahammül edemez hale gelmiş ama belki de çok fazla pratik yapmasının sonucu olarak daha iyi basketbol oynamaya başlamıştı. Fiziksel olarak çok iyiydi. Basketbol veya bowling gibi oyunlar oynatabiliyorduk ona. Ama gözünü kapatsa hemen uyuyacak haldeydi, diyor Dement. En zoru ise onu geceleri uyanık tutmaktı. Medyanın da bu deneye ilgisi giderek artıyordu. Öyle ki Kennedy suikastı ve Beatles grubunun ziyaretinin ardından bu konu medyada en fazla yer verilen haber haline gelmişti.
Ama çoğu haberde bu deney ciddiye alınmıyordu. Oysa öğrenciler bunu büyük bir ciddiyetle yapıyordu. 264 saatlik uykusuzluğun ardından dünya rekoru kırılmış ve deneye son verilmişti. Randy evde yatağa girmek yerine hastaneye götürülüp beyin dalgaları incelendi. 14 saat uyuduktan sonra tuvalete gitmek için uyanmıştı. İlk gece REM uykusu, yani rüya görülen uyku aşaması oranı çok yüksekti. Ertesi gece bu oran düşmüş, birkaç gün sonra ise normale dönüşmüştü. Sonra da kalkıp okula gitti. Çok ilginçti diyor Dement. Randy'nin hastanedeki gözlem sonuçları incelendiğinde beyninin bazı bölgelerinin uyku halindeyken bazı bölgelerinin uyanık olduğu ortaya çıktı. McAllister insanın evrimi bakımından sonuçların anlaşılır olduğunu söylüyordu. Bir veya birden fazla gece uyanık kalmak zorunda olan ilk insan o değildi. İnsan beyni bir kısmı uyanık kalırken bir kısmı uyuyup güç toplayacak şekilde evrim geçirmiş olabilir. Uykusuz kalınan sürede kötü şeyler olmamasının nedeni bu olabilir. Daha sonraki yıllarda Randy Gardner'ın rekorunu kırmak isteyenlerin girişimleri oldu. Ama insan sağlığını tehlikeye sokabilir kaygısıyla Guinness Rekorlar kitabı bu konuda sertifika vermeye son verdi. 11 günlük uykusuzluğun ardından Randy'ye bir şey olmamış gibi görünüyordu. Ama daha sonra yıllar boyunca uykusuzluk çektiği belirtildi. Deneyin ardından ailesinin evi önünde yapılan basın toplantısında Randy 11 gün uykusuz kalmayı nasıl başardığı sorusuna şu yanıtı vermişti. Bu irade gücüyle bedensel zorlukların üstesinden gelinebileceğine bir örnek sadece. Gelin bir de Randy'ye gün gün neler olmuş onlara bakalım. İlk gün Randy Gardner sabah 6'da tamamen zinde kalktı. Başlamaya hazırdı. İkinci gün hareketleri yavaşladı. Bulanık zihniyle odaklanma problemi yaşamaya başladı. Eline birkaç nesne verildiğinde onların ne olduğunu yalnızca dokunarak anlayamıyordu. Üçüncü gün kendi karakterine aykırı şekilde huysuz olmuştu. Arkadaşlarına habire söyleniyordu. Sıradan tekerlemeleri bile söylemeyi beceremiyordu. Dördüncü gün uyku onu ele geçirmeye başladı. Aniden ve hiçbir açıklaması olmayan sanrılar görmeye başladı. Ona bir tek ilaç vermemişlerdi. Kafein dahi vermediler. Günler geçtikçe Gardner'ın dili sürçmeye ve gözlerini odaklayamamaya başladı. Sık sık başı dönüyor, bir dakika önce ne söylediğini hatırlamakta zorlanıyordu ve halüsinasyonlarla başı beladaydı. Bu deney 8 Ocak 1964'te sona erdiğinde 17 yaşındaki Randy Gardner 11 gün 25 dakika uyanık kalmayı başardı. 4 saat sonra kısa bir nörolojik muayenenin ardından derin bir uykuya daldı. 14 saat 40 dakika sonra tamamen zinde ve dinlenmiş halde uyandı. Randy'nin hastanedeki gözlem sonuçları incelendiğinde beyninin bazı bölgelerinin uyku halindeyken bazı bölgelerin uyanık olduğu ortaya çıktı.
Daha sonraki yıllarda Randy Gardner'ın rekorunu kırmak isteyenlerin girişimleri oldu. Ama insan sağlığını tehlikeye sokabilir kaygısıyla Guinness Rekorlar Kitabı sertifika vermeyi bıraktı. Bugüne dek kimse bir insan en fazla ne kadar uzun süre uykusuz kalabileceğini öğrenemedi. Randy Gardner şu an 72 yaşında. Yaşadığı deneyimden o kalma uzun süreli bir rahatsızlık yaşamadı. Uykusuz kalmak ona kısa süreli bir şöhret kazandırdıysa da o bir gece kuşu değil ve söylediğine göre gençliğindeki bu uykusuz kalma gösterisinden sonra çok iyi olan uyku düzenini korudu. Uyuma dürtüsünün neden bu kadar güçlü olduğu bilinmiyor. Uzmanlar uykunun tam olarak nasıl bir fonksiyonu olduğunu hala açıklanmaya ihtiyacı olduğunu, fakat genel olarak vücudumuzdaki sistemleri yeniden ayarladığını belirtiyor. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli.